Merhabalar sevgili gençler, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu sınav kaygısı. Sınavlar yaklaştığında hemen hemen bütün insanlarda bir sınav kaygısı az veya çok bulunur. Artık bunu bilmeyen yoktur. Sınav kaygısını oluşturan belli belirtiler vardır. Sınav kaygısının belirtilerini üç grupta toplayabiliriz. Birinci bölüm fizyolojik belirtiler. Bunlar kalp atışları ve solunumun hızlanması, terleme, titreme, ateş basması, kaslarda gerginlik, baş ağrısı ve baş dönmesi, kusma, ishal, sık idrara çıkma ve sindirim problemleri ve konsantrasyon bozukluğu. Bunlar fizyolojik belirtiler. Bir de duygusal belirtiler vardır. Duygusal belirtiler korku, karamsarlık, gerginlik, sinirlik, panik hali, heyecan ve endişe. Üçüncüsü arkadaşlar davranışsal belirtiler. Bunlarsa ders çalışmayı ertelemek, ders çalışmaktan kaçmak, ders çalışmayı bırakmak, sınavlara girmemek veya sınavı yarıda bırakmak. Acaba hiç kaygı yaşamamak daha mı iyi olur diye düşündüğümüzde cevap hayırdır. Belli bir miktarda kaygının olması gerekiyor. Belli bir düzeydeki kaygı bize yararlıdır ve daha çok çalışmamızı sağlıyor. Öğrencilerin kaygılarını arttıran bazı olaylara bakalım. Öğrenci diyor ki ben eve geldiğimde güler yüz istiyorum. Ailemin bana güven duyması ve destek olması beni güçlü kılardı. Kötü puan ya da kötü not alabilirim. Hoşgörülü olur musunuz? Zaten işim çok zor. Benden çok fazla şey istiyorsunuz ve ben zorlanıyorum. Evde huzurlu bir ortam istiyorum. Bazen sizlere karşı olumsuz davranıyorum. Bana anlayışlı olur musunuz? Kazanamazsan çok kötü olur diyorsunuz. Ama ben üzülüyorum. Ayşe'nin kızı iyi, Fatma'nın oğlu iyi deyip beni onlarla kıyaslıyorsunuz. Ama ben buna çok üzülüyorum. Onların ne yaptığı beni ilgilendirmiyor. Sizin güveninize ihtiyacım var. Bazen çok üstüme geliyorsunuz. Benim morale ihtiyacım var. Benden yapamayacağım şeyleri istemeyin. Sessiz, sakin bir ortam istiyorum. Bunlar çocukların ailelerinden istedikleri davranışlar. Ailelerin bu sınav döneminde daha anlayışlı, daha sakin ve özellikle daha sabırlı olmaları gerekiyor. Peki bu sınav kaygısının üstesinden nasıl gelinebilir? Eğer sınav öncesinde veya sınav anında aşırı miktarda bir sınav kaygısı, sınav stresi yaşıyorsanız düşünce tarzınıza ve kendinizle olan diyaloğunuza dikkat edin. Bakın bakalım şimdi sayacağım ifadeleri kullanıyor musunuz? Eyvah, yine sınav yaklaştı, ben bu çalışmaları yetiştiremeyeceğim.
Diyor musunuz? Bu sınavda başarısız olacağım ve insanlar bana aptal muamelesi yapacak. Çalıştığım halde kendimi yeterli görmüyorum. Zaman kalmadı. Hiçbir şey bilmiyorum. Herkes çalışmalarını bitirdi. Benimkiler hepsi yarım kaldı. Sınav günü geldi çattı. Bildiğimi bilmediğimi her şeyi birbirine karıştıracağım diye korkuyorum. Eğer bir sınava bu ortam içerisinde girerseniz her şey berbat olur. Eğer bu sınavda ortalamanın altında alırsam her şey berbat olur. Sınıfta kalabilirim, atılabilirim, hayatım mahvolur. Sınav soruları kolay görünüyor ama herhalde ben bir şey bilmediğimden dolayı bana zor geliyor. Benden daha iyiler olduğu halde neden sınav kağıdını ilk ben veriyorum? Sorular bu kadar kolay olamaz. Ben yanlış anlamış olabilirim. Eğer bu cümleler sizlerin de kendi kendine ifade ettiği, tekrarladığı cümlelere benziyorsa kendinizi yenilgiye uğratan bir düşünce tarzı içerisindesiniz demektir. Büyük olasılıkla kendinizi bildiklerinizi yapamayacağınızdan, dikkatsizliğinizden, zamanı iyi kullanamayacağınızdan ve doğru yaptığınız soruları sonradan değiştireceğinizle alakalı suçlamalarda bulunursunuz. Bütün bunlar gerçek dışı ve olumsuz beklentilerinizin potansiyelinizi kullanmanıza engel olması sonucunda ortaya çıkar. Öyleyse sevgili gençler, ilk yapacağınız şey sınav durumlarında kendi kendinizle nasıl bir diyalogta olduğunuzun farkına varın. Eğer kafanızdan sürekli olumsuz düşünceler geçiyorsa bu olumsuz düşüncelerden sıyrılıp olumsuzları olumluya çevirme noktasında çalışmalar yapmanız lazım. Ya da karamsar bir şekilde falcılık yapıp eyvah yine sınav yaklaşıyor, ben çalışmalarımı yetiştiremeyeceğim gibi kehanetlerde bulunmak yerine şunları söyleyebilirsiniz. Zamanı bir düşman gibi görüp onunla savaşa girersem hem kendimi yıpratırım hem de enerjimi yanlış yöne harcamış olurum. Oysa zamanı kendi yararıma kullanmak benim elimde diyebilirsiniz. Eğer bu sınavda ortalamanın altında alırsam hayatım mahvolur vesaire gibi düşünüyorsanız o cümleyi şimdi söyleyeceğim cümleyle değiştirebilirsiniz. Bu sınavda ortalamanın altında alacağımı nereden biliyorum? Ayrıca bir sınavda ortalamanın altında not almak dünyanın sonu değil, bu sınavı hayatımın son şansıymış gibi görmekten vazgeçiyorum. Sevgili gençler, yapacağınız şey gerçek dışı kötümser düşünceleri gerçek dışı iyimser düşüncelere dönüştürmek değil, yalnızca gerçekçi düşünmektir. Unutmayın, başarıya ulaşmanın ilk aşaması kişinin kendi potansiyelini doğru değerlendirmesidir. Nelerin eksik olduğunu, neleri ne kadar öğrenmeniz gerektiğini ancak gerçek bir değerlendirme sonucunda doğruya ulaştırabilirsiniz. Endişeli olduğunuz durumlarda ve yoğun uyarılmayla başa çıkmak için gevşeme egzersizleri yapabilirsiniz. Bunlar basit kültür fizik hareketleri, yürüyüşler, açık havada dolaşma ve nefes egzersizleri. Diyafram nefesi egzersizi nasıl yapılır? Öğrenin ve uygulayın. Bütün bu endişelerin, korkuların sınav başladıktan birkaç dakika sonra kendiliğinden azaldığını ve devamında yok olduğunu göreceksiniz. Duygularınız, düşünceleriniz ve bedeniniz arasında sizi bile şaşırtacak müthiş bir etkileşim vardır. Bu etkileşim mutluluğunuzu yok edecek ve bir savaşa kalkışacak şekilde dönebilir, sizi huzura da götürebilir. Bu tamamen sizin elinizde, düşüncelerinize bağlı. Bir sınava girmeden önce eğer sınavı kazanıp kazanamayacağınız veya strese girip giremeyeceğiniz, soruları okuyup anlayamayacağınız gibi olumsuz düşünceler sürekli aklınızdan geçiyorsa ve bu günlük hayatınıza yansıyorsa, yeme içmenize, dinlenmenize, uykunuza sirayet ediyorsa sınav kaygısına adaysınız demektir. Sınav yaklaştıkça uykunuz tutmuyorsa, sınava girerken eliniz ayağınız titriyor, soğuk terler dökmeye başlıyorsanız, bir de sınavda beyniniz zonkluyorsa ve okuduğunuzu anlamıyorsanız yoğun bir kaygı içerisindesiniz demektir. Ne diyoruz her zaman? Normal bir sınav kaygısı doğaldır, insanidir ve yararlıdır. Aşırı yani şiddetli kaygı hem öğrenmeyi hem de hatırlamayı zorlaştırır. Hiç kaygısızlık veya çok düşük düzeydeki kaygı ise motivasyonu düşürür. Ne diyoruz? Belli bir miktarda olacak. Neden olacak? Daha çok çalıştırır. Bizi motive eder. Aynı bilgi düzeyine sahip iki öğrenciden sınav kaygısı az olan kişi, sınav kaygısı aşırı olan kişiden çok daha başarılı bir sonuca ulaşacaktır. Olaylara gerçekçi bakmalı ve aşırı sınav kaygısı varsa sınav kaygısını atlatmak için gerekiyorsa bir uzmandan yardım alınmalıdır. Özellikle konu ilaç alma konusuna geliyorsa kulaktan dolmalarla olmaz. İşi ehline bırakmak lazım. Hekimlere bırakmak lazım. Hekimler boşuna bizi beklemiyor. Birebir çalıştığım öğrencilerde ve seminerlerimde, verdiğim eğitimlerde gördüğüm bir olay vardır. Öğrencilerin sınav kaygısının yüzde büyük bir bölümünü aileler ortaya çıkartıyor. Buna aileler sebep oluyor. Sınavla ilgili çocuklara sorulan sorular, sınav sonuçlarına ait sorular ve jest ve mimikler bile çocukların sınav konusunda değerlendirildiklerini hissederek kaygı yaratabilir. Onun için sınav sonuçları Yorumsuz değerlendirilmelidir. Öğrencinin özel okulda okuması, özel dersler alması, özel imkanlardan faydalanmış olması veya maddi durumların öğrenciye sürekli hatırlatılması öğrencinin kaygısını artıracaktır. Öğrencinin kardeşleriyle, akrabalarıyla, komşularıyla veya arkadaşlarıyla beraber kıyaslanması da çok önemli bir konudur. Hiç kimseyi kimseyle kıyaslamayın. Başarısızlıklara odaklanmak yerine başarıya ve beğenilen özelliklere odaklanmak başarıyı artıracaktır. Beğenilen özelliklere odaklanmak öğrencinin özgüvenini geliştirecektir. Çalışma sonunda mutlaka sosyal yaşama, dinlenmeye ve eğlenceye zaman ayrılmalıdır. Tabii ülkemizde sürekli konuların değişmesi veya yeni müfredatların eklenmiş olması her yeni sınavla kaygı yıllara yayılmış oluyor. Ama hayatımız hep sınav. Sınavdan kurtuluş yok. Eğitimimiz başladığından eğitimimiz bitene kadar ki ömür boyu zaten bitmiyor. Her bir şekilde, her halde sınavlara girilecek. Onun için sınavlarla dost olmakta fayda vardır. İnsan karşılaştığı her olaya karşı bir duygusal tepki gösterebilir. Ama sınavların bundan daha bir farklılığı vardır. İçerisinde değerlendirme olduğu için. Özellikle de lise sınavları ve üniversiteye giriş sınavları hayatın yeniden yapılandırılması, basamak atlanması çok önemli olduğu için aileleri ve özellikle sınava girecek öğrencileri çok fazla etkilemektedir. Ama sınavların hayatın sonu olmadığını bilmekte fayda vardır. Her şeyin bir telafisi vardır. Bütün bu söylenenleri topladığımızda en önemli olay arkadaşlar, bütün söylediğimiz bu sınav kaygısının, sınav stresinin sebeplerine, nedenlerine, niçinlerine baktığımızda, işe toptan baktığımızda en önemli olay yine öğrenciyi ilgilendiriyor. Öğrencinin sınava yeterince hazırlanmamış olması veya bilgi yetersizliğinden dolayı ortaya çıkmaktadır. Şöyle bir şey var. Eğer bir heyecan ve kaygı altında yapamadığın bir şey varsa demek ki o işi iyi bilmiyorsun. Örnek isterseniz lise sınavına veya üniversite sınavına gireceğinizi düşünün. Matematikten ben sizi yazılı yapıyorum. bir ile yüz arasındaki rakamlardan dört işlem problemi. Toplama, çıkartma, çarpma, bölme soracağım size. yirmi soru veya elli soru. Heyecanlanır mısınız? Hayır. Niye? Toplama, çıkartma, çarpma, bölme. Basit bir iş hocam. Nasıl olsa yaparız. İstediğin rakamları sor. He, demek ki oradan ne oluyor? Çok iyi bildiğin bir şey sende sınav kaygısı yapmıyor. O zaman bütün aileden geliyor, öğretmenden geliyor, çevreden geliyor, kıyaslamadan geliyorları bir kenara bırakalım. Bütün iş sende güzel kardeş. Çalıştığın konuyu içselleştirerek çalış. Önemli diye çalış. Onun senin hayatında çok önemli bir yeri olduğunu, olacağını, senin işine yarayacağını düşünerek çalış. Birçok öğrenci Bu konu ne ki? Bana ne zaman lazım olacak? Hayatımın neresinde karşıma çıkacak diye sorular soruyor. Bilim insanları bu dersleri, programları bir ekip halinde çalışıyorlar ve bir düzen halinde bizim önümüze getiriyorlar. Sadece sana özel, bana özel bir konu değil. Genele ait bir konudur bu. O halde hiçbir konunun önemsiz olduğunu söyleyemeyiz. Hiçbir dersin de önemsiz olduğunu söyleyemeyiz. Hepsi bizim için önemli. Dersleri derslerden ayırmayalım. Bu arada kulağınıza küpe olsun diye küçük bir örnek vereyim. Bir üniversite araştırması. Tıp okuyan öğrencilerin bir sınıfın yarısına ayrıyetten sanat dersi de verilmiş. Resim, müzik anlamında bir sanat dersi de verilmiş. Ve yılların sonunda bu sosyal deney, üniversite deneyinde görülmüş ki e, tıp öğrencileri aynı dersleri gördükleri halde sanatla alakalı da çalışma yapanlar diğerlerine nazaran daha başarılı olmuşlar. Hangi egzersizi, hangi çalışmayı, hangi sanatla alakalı bir işi yaparsak yapalım, hepsinden öğreneceğimiz bir şey vardır. Algılamamız değişir. Olaya bakış açımız değişir. Bir ressamın doğaya bakışıyla benim doğaya bakışım farklı. Bir müzisyenin rüzgarın sesini duymasıyla benim duymam farklı değil mi? Yani burada olaylara bakış açımızı değiştirmemiz gerekiyor. Sınava sadece sen girmiyorsun. Binlerce öğrenci giriyor. Ve herkese aynı sorular soruyor. Herkes heyecanlanıyor. Herkeste bir miktar sınav kaygısı var. Belki sende daha fazla. Ama şartların eşit olduğunu düşünmek. Yani o sınava girdiğin sınıfta on beş kişi veya yirmi kişi ne varsa sen hariç diğerleri rahat mı sanıyorsun? Herkes heyecanlı. Normal insani bir şey bu. Yani şartlar eşit. Onun için bazı düşünce kalıplarımızı değiştirmemiz gerekiyor. Yani hayatta başarılı ve mutlu olmak için sınavı kazanmaktan başka yol yoktur cümlesi doğru bir cümle değildir. Veya mutlaka kazanmalıyım, kazanamazsam insanların yüzüne bakamam. Ne demek bakamam? Senin sadece bilgin ölçülüyor. Karakterin, kişiliğin ölçülmüyor. Sen aynı sensin, aynı değerdesin. Baksana aynaya. Aynada gördüğün kim? Dünyanın en değerli insanı. Evet, en değerli insanı sensin. Aynaya kim bakıyorsa aynada gördüğü kişi onun için dünyanın en değerli insanıdır. Aynen senin gibi. Sınav benim kim olduğumu gösterir. Yetersizim, hiçbir şey yapamayacağım gibi düşünceler, bunlar düşünce bile değillerdir. Varsa böyle düşünceleriniz atın çöpe gitsin. Bütün uğraşlara rağmen sınav kaygısından, sınav stresinden kurtulamıyorsa psikiyatrik destek gereklidir. Böyle bir destek almanın hiçbir sakıncası yoktur. Rahatlıkla doktorunuza gidip onun önerilerini dinleyip ve uygulamalısınız. Unutulmamalıdır ki cesaret umutsuzluğa rağmen ilerleyebilme yetisidir diyor Rollo May.
Sevgili gençler, siz neye hazırsanız o şey de size hazırdır. Sınav kaygısını azaltmak için kendinizle iç ses anlamında olumlu şekilde konuşmanız, aile bireyleriyle beraber iyi ilişkiler içerisinde olmanız, arkadaşlarınızla, dostlarınızla ve öğretmenlerinizle güzel bir iletişim halinde bulunmanız ve olaylara güzel bakmanız gerekiyor. Bu konuda size önerilerim: kendinize güvenin, olumlu düşünün, olumsuz düşüncelerden uzak durun ve sınavı hayatınızın sonu olarak görmeyin. Sınav kaygısıyla ilgili YouTube kanalımda birkaç tane daha video vardır. İzlemediyseniz onları da izlemenizi tavsiye ediyorum. Ayrıca sizlerle ilgili olarak yazılmış kitaplarımdan Sınav Nasıl Kazanılır, Verimli Ders Çalışma Yöntemleri, Okul Başarısında Ailenin Rolü, Sınav Kaygısına Son, Dikkat Eksikliği, Hızlı Okuma, Özgüven ve Başarı ile alakalı kitaplarımdan da faydalanabilirsiniz. Sınav kaygısıyla alakalı diğer videolarımın linklerini açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basınız. Henüz ailemize katılmayanlar ailemize katılsınlar. Neden diyoruz? Birlikte daha güzeliz, daha güçlüyüz. Kişisel gelişim değil, toplumsal gelişim. Hep beraber gelişelim. Bu videonun başkaları tarafından da izlenmesini istiyorsanız onlarla da paylaşabilirsiniz. Video hakkında veya sınavlarla ilgili her konuda sorularınız varsa yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Duanın iyileştirici gücü vardır. Siz de kendinize dua edin, arkadaşlarınıza dua edin. Benim dualarım hepinizle. Hepinizi çok seviyorum. Allah yolunuzu ve bahtınızı açık etsin. Yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.